Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün köpeğim tam olarak arkadaşlar 4 yaşına giriyor ve arkadaşlar köpeğimi daha yeni aldım. Çok tatlı. Bu arada arkadaşlar bunu hiç bırakmayacağım. Kedim de geldiğinde arkadaş olacaklar. Evet, pastası falan ne olsa hiç düşünmedik daha. Evet, ben böyle arkadaşlar böyle köpeklerin seveceği bir mama gibi böyle pasta yaptırmak istiyorum. O zaman videoya geçelim. Evet arkadaşlar, pastada böyle bir şey buldum. Bunu alacağım. Bayağı güzel bir pastaymış. Tadı da köpeklerin, kedilerin falan seveceği gibi. Evet, koyuyorum. Biraz daha bekleyecek. Ve evet arkadaşlar oldu. Arkadaşlar nasıl olduysa böyle waffle gibi oldu son hali. Biraz değişik olmuş olabilir. Şöyle koyalım hemen bunu da. Ay, koyamıyordum. Tövbe. Evet arkadaşlar, şimdi biraz süsleme falan almaya gideceğim ya da arkadaşlar sipariş edeceğim. Çünkü arkadaşlar çok ama çok köpek, kedi falan geleceği için kedi geleceğini düşünmüyorum. Ama arkadaşlar köpek kesinlikle ama kesinlikle gelecek. Evet arkadaşlar, süsleme malzemelerini diziyorum. Evet arkadaşlar, masanın kenarlarına bunlardan koyacağım. Bunlar güzel duruyor. Hemen şunu da koyayım şöyle. Evet. Şu da oldu. Evet arkadaşlar, şöyle lamba gibi bir şeydi. Havaya asılıyordu. Bence çok ama çok güzel. Ve evet, 4 yazısını hemen üstüne takalım. Takabilsem. Evet arkadaşlar, bu pastayı beğenmedim. Hemen yenisini yapıyorum. Evet. Üstüne. Hatta pastayı koymaya gerek yok. Altında varmış. Şöyle koyalım. Evet arkadaşlar, 4 yazısını da taktım. Evet arkadaşlar, buraya da böyle bir şeyler falan taktım. Böyle köpeklerin hoşuna gideceği falan şeyler var. Ve arkadaşlar 8 tane civciv falan da gelecek. 8 tane gelecekmiş arkadaşları. Yani 9 tane alacağım arkadaşlar. Biz falan takmayacağız çünkü. Ve arkadaşlar bakar mısınız, dizdik. Şimdi evet böyle iyiyim. Ve evet arkadaşlar, böyle biraz ayırdım çünkü çok böyle yan yana ve fazla olmasını istemiyorum. Ve evet arkadaşlar, bunların ikisini de biz aldık çünkü bunları biz yapabiliriz hemen. Köpeğim uyurken, RAKSİ uyurken hemen bir tane yapalım. Ay, bayağı ses geliyormuş arkadaşlar. Şimdi bunları Sare'nin odasına saklayacağız. Çünkü RAKSİ Sare'nin odasına pek girmiyor. Evet. Şimdi o yüzden giyiniyoruz. Ay, zaten doğru. Bugün Raksi'nin doğum günü ve onun yanında renkli giyineyim biraz. Evet, bu bence bayağı tatlı oldu. Evet arkadaşlar, RAKSİ uyudu. Sessizce seçeceğim. Evet, bu iyi gibi. Arkadaşlar tabii bildiğiniz gibi biz biraz böyle maske falan takacağız, yüzümüz falan güzel olsun diye. Böyle bir bence banyo yapmayalım ama böyle maske falan takacağız. O zaman başlayalım. Evet arkadaşlar, şöyle koydum sizi oraya. Hemen giyiniyoruz arkadaşlar. Bu arada biz şeyimizi bu kutu aldık. Böyle bir kutu. Ayrıca bu arada bu kutu biraz pahalı. Hemen fiyatını söyleyeyim. 2 milyon. Evet arkadaşlar. Şimdi pembe olan benim.
Evet, burada ben şöyle alalım ben. Hepsini çıkarayım da arkadaşlar. Bir dakika size bir şey diyeceğim. Benim arkadaşlar gözlüksüz halim çok kötü olduğu için arkadaşlar ben gözlüğümü hemen göstermeden takıp geliyorum. Hatta şöyle yapayım. Evet, çünkü çok çirkinim arkadaşlar. Gözlüksüz. Ama böyle şu anlık güzelim. Ben şimdi üstümü de giyeyim. Evet, ben giyindim. Evet, şimdi sıra bende, ben giyiniyorum. Evet, ben de giriyorum. Ve arkadaşlar biz bir dakika burada olacağız. O yüzden görüşürüz. Ve arkadaşlar biz çıktık, şimdi giyineceğiz. Şöyle. Bunu hemen kutusuna koyalım. Ay yüzümüz bir... <gasps> Arkadaşlar yüzümü gördünüz ama arkadaşlar çok çirkin. Evet arkadaşlar biz biraz oturacağız. Arkadaşlar birazdan gelir zaten. Evet arkadaşlar geldiler, hemen kapıyı açayım. Hoş geldiniz. Hem gelin gelin. Ve evet arkadaşlar biz şu an hazırız. Hemen şöyle balonu yerine geri koyalım. Şöyle. Ha. Evet arkadaşlar şimdi Roxy'yi çağırmaya gidiyorum. Roxy gel hadi. Tamam gel, bak sana çok güzel şeyler göstereceğim. Kamerayı alalım, şöyle bunu koyalım yerine. Şöyle ha. Gel Roxy'cim. İyi ki doğdun Roxy. Evet Roxy iyi ki doğdun. Bak bütün arkadaşlarım geldi. Hemen Roxy arkadaşlar yerine koyalım. İyi ki doğdun Roxy. Hadi üfle. Alkış. Ve evet arkadaşlar şimdi biz bunları falan yiyeceğiz. Sonra biraz hediyelerini falan verirler herhalde. Hemen yiyip gelelim. Evet arkadaşlar şimdi hediyelerini alıyorum. İlk önce arkadaşlar şu köpeğimizden alalım. Evet, alabilir miyiz hediyeni? Evet arkadaşlar Roxy'ye bir yastık almış. Hemen şöyle alalım. Evet, Roxy bundan bir yıl çıkmaz. Ben diyeyim yani. Evet, Roxy bunun üstünde duracak değil mi? Evet. Şimdi arkadaşlar ördek ayı, bunlar ördek ailesi olduğu için yani böyle tek tek kişi olmadıkları için onlar beraberce paralarını toplayıp almışlar. Bakalım ne almışlar. <gasps> Çok güzel Roxy, beğendin mi?
RAKSİ herhalde arkadaşlar bayağı beğendi arkadaşlar. Bakar mısınız? Hemen şöyle koyalım. Alacağız hemen. Vay arkadaşlar, arkadaşlarından bunu en son saklayayım. RAKSİ'ye şöyle bir şey gelmiş. Bunu da hemen şöyle koyalım. <gasps> RAKSİ'ye böyle bir şey gelmiş. RAKSİ buna bayılır. Evet arkadaşlar, RAKSİ en çok bunu sevdi herhalde. Yanında oynayıp duruyor. Ve arkadaşlar biz şimdi arkadaşları gidiyor. Evet arkadaşlar, şimdi de biz RAKSİ'ye hediye alıp gidiyoruz. Bu arada arkadaşlar hediyelerimizi aldık. Şimdi gitme zamanı. Evet RAKSİ, bu sefer biz sana hediye aldık. Bakalım aç. Evet, ilk önce benimkinden başlıyor. Ben de oturayım. Yırt hadi. O bayağı beğenmiş. Diğerini de aç bakayım. Bayıldı herhalde ya. Evet arkadaşlar, demek RAKSİ hediyelerimizi beğendi. Ve evet arkadaşlar, bugünkü videom bu kadar da abone olmadıysanız abone olmayı, like atmadıysanız da like atmayı unutmayın. Ve arkadaşlar RAKSİ'nin doğum günü, RAKSİ'ye siz ne almak isterdiniz? Görüşürüz, yorumlara yazın.